D iki yüz altı şifonyer. Bu üst parça ürünümüzün. Parçaları böyle dizdik biz. Arka koyulan çıta. Çekmece yüzleri. Çekmece arkası dört adet. Çekmece yüzü de dört adet. Sağ yanımız ve sol yanımız. Ürünlerin üstünde ray izleri var. Belirgin zaten sağ. Vidalarımızı demonte ediyoruz. Küçük üç buçuk on sekiz vidalarımızı. Rayları sıktıktan sonra alt parçamız var. Şu gördüğünüz ayağın kalıbı. Biraz büyük vidalar var. Onları sıkıyoruz şeye, sunta parçamıza. Gördüğünüz gibi izler var. Şu şekilde denk geliyor. Dört tane ayağı sıkıyoruz. Ürünü kurmaya başlıyoruz. Sol yanımızı ayak sıktığımız parçaya bağlıyoruz. Vida karşılığı var zaten. Şöyle parçanın vida yerine gösterelim. Şöyle elimizle bir tur çevirip sıkıyoruz matkapla. Aynı şekilde ray tam karşılığına bakıyor. Yukarı mini fix zaten üst. Alt alyan vida olacak şekilde sıkıyoruz. Sağ solu sıktıktan sonra ayakları sıkıp ürünü ayağa dikiyoruz. Şu şekilde. Kendi şeklinde. altı adet arkalığımız var. dördü küçük, ikisi büyük. Büyük olanları arka parçamıza koyuyoruz. Arkaya. Kanal var üründe. Şu şekilde.
Üst parçamız. Biri kavele, biri minifix. Şu şekilde bağlıyoruz. Minifixlerimizi sağa doğru kıvırarak gövdeyi bitirmiş oluyoruz. Çekelim. Şu şekilde çekmece geçiyoruz. Çekmece yüzümüz bir adet, iki adet çekmece yanı, bir adet çekmece arkası. Çekmece yüzünde şöyle bir delik var. Minifix deliği. Önce onu minifixlerimizi koyuyoruz şu şekilde. Çekmece yanlarında yuvarlak bir şey var. Ok yakın olan mesafeye gelecek şekilde kuruyoruz. Çekmece arkasının üzerinde delikler var zaten. Çekmece yanında da var. Şu şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde olduktan sonra arkalıklarımızdan var. dört, dört adet olan arkalıklar. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Bir çivi yardımıyla bu şekilde demonte ediyoruz bunları. Ürünlerin kulpları var. Biz üçüne taktık videoda. Tek bir tanesini gösterme amaçlı. İçten koyuyoruz. Yere denk gelecek şekilde şarjlı matkap yardımıyla sıkıyoruz şöyle.
Son çekmeceyi koyuyoruz. Şöyle çekmece yanlarında vida izi var. Ben bir tanesini atacağım. Siz hepsini atıyorsunuz. Şu şekilde kurulumumuzu tamamlamış oluyoruz.